Ben hissettim ama biliyor musun? O yüzden dedim gelmeyeyim diye. Kızcağız tek başına ne kadar korkmuştur kim bilir.
Oy şuna bak. Kurban olurum ona yaradana. Merak etme Cemilem. Sultan ablalar yanlarında ya. Yani onlar her türlü hallederler. Maşallah sağ salim kucaklarına aldılar ya. Sen de dönünce basarsın bağrına yeğenini.
İnşallah, inşallah. Bak bak. <laughs> Burnuna bak. Çenesi falan. Vallahi aynı abla. Allah baksana. Diyordu ama biliyor musun? <laughs> Kız çocuk halaya çekermiş yeğenim bana benzeyecek diyordu. Hatırlıyor musun?
Bahtı benzemesin.
Ah.
Eyvallah.
Mehmet'im. İyi misin ablam?
Seni de üzdüm abla. Kusura bakma.
Hiç önemli değil. Sen iyi ol şimdi. Benim Allah'tan tek isteğim şu an bu. Tamam mı? Ne diyor polisler, bırakacaklar mı biz seni?
Sen beni bekleme be abla.
Benim sana bir müjdem var. Bak Allah o kadar büyük ki. Hayattan bitti derken başka bir yerden başlıyor tekrar. Kızımız geldi. Müjganımız geldi.
Kardeşim baba oldun. Tebrik ederim.
Yeter artık bu kadar. Lütfen devam edelim. Savcı Bey bekliyor.
Memur Bey durum nedir? Adliyeye mi sevk ediyorsunuz?
Tutuklama talebiyle nöbetçi mahkemeye sevk edilmesi gerekiyor.
Sen sakın umudunu kaybetme, tamam mı? Biz buradayız ablam. Biz buradayız, yanındayız. Sen yalnız değilsin ablam. Tamam mı? Hepsi geçecek bunların. Hepsi geçecek. Biz burada bekliyoruz seni. Kızın da bekliyor. Hah, Müjgan da bekliyor. Biz varız Mehdi, yalnız değilsin sen. Tamam mı ablam?
Tamam Cemilem.
Nasıl bir şey Nuh? Bak bebeğimiz geldi. Onun yüzünü en çok görmek isteyen benim ablam da o göremedi yüzünü. Mehdi'min evladı oldu.
Geçecek.
Bu nasıl?
Geçecek Cemilem.
Geçecek.
Mehdi Karaca, uzaklaştırma kararını çiğnemişsin. Eski eşini zorla alıkoymak ve hürriyetini elinden almakla suçlanıyorsun. Bir diyeceğin var mı?
Suçluyum hakim bey.
Avukat bey, müvekkiliniz şikayetçi mi yoksa şikayetini geri almayı düşünüyor mu?
Hakim Bey, müvekkilim Zeynep Hanım çok zor zamanlardan geçiyor. Tabii ki şikayetçiyiz. Ayrıca Mehdi Bey Zeynep Hanım'ı benim evimden kaçırdı. Yani haneye tecavüz de var. Evimin adresini nereden nasıl buldu bilmiyoruz.
Mehdi Bey, bak efendi bir insana benziyorsun. Bu sana ilk ve son ihtarım. Bir daha o kadını rahatsız etmek yok. Olayın hassasiyeti ve mağdurun şikayeti sebebiyle Mehdi Karaca'nın duruşma tarihine kadar tutuklu yargılanmasına karar verilmiştir.
Tamam. Tamam kızım, gel. Gel. Çıktılar.
Abi ne oldu?
Barış Bey'le bir görüşmem lazım çocuklar.
Mehdi. Ne oldu, bitti mi? Ne dedi hakim? Gidiyor muyuz evimize?
Ablam biz sık sık geleceğiz seni ziyaretine, tamam mı?
Kardeşim ben eşyaları alıp yanına geleceğim. Bak bana bak, bırakmayacaksın kendini, tamam mı? Atlatacağız bunu da.
Mehdi. Mehdi kızımız bana emanet. Mehdi merak etme, izin alır almaz göstereceğim tekrar.
Ablam, ablam aramana izin verirlerse ara, tamam mı? Kurban olayım ara.